Eğer uyku apneniz var, işte horlama proteziyle tedavi olmak istemiyorsanız ya da C PAP kullanmak istemiyorsanız ya da ameliyat olmuyorsanız o zaman size üç öneride bulunabilirim. En azından hastalığın şiddetini azaltabiliriz. Birinci öneri, kilo problemimiz varsa yüzde on şeklinde azaltırsak. Yani hayal edelim yüz kiloyuz, kilomuzu doksana düşürdük. Hastalığın şiddetini yüzde otuz olarak azaltabiliyoruz. Bu çok önemli bir oran. Sırt üstü yatmak bu hastalıkta çok tehlikeli. Mümkün olduğunca yan yatarsak eğer gene hastalığımızın şiddetini yüzde elliye varan oranda azaltabiliyoruz. Hareketsiz bir yaşamımız varsa bu da bu hastalık için çok tehlikeli. Bizim vücudumuzun yaklaşık yüzde yetmişi su. Yani bir damacana düşünelim. Hareket etmiyoruz. Damacana orada su birikiyor ve yattığımız zaman damacana yatırıyoruz ve biriken su yukarı doğru kayarak horlama ve uyku apnemizi arttırıyor. Bundan dolayı akşamleyin yemek yedikten sonra kırk beş dakika veya bir saat yürüyüş yaparsak bu su vücudumuza dengeli bir şekilde dağıtarak en azından buna bağlı olan horlama ve uyku apnesini azaltabiliriz.